Selam millet, hoş geldiniz. Neden bu kadar enerjiyim diye soracak olursanız da eğer tatil vlogu. <laughs> Evet, tatil vlogu arkadaşlar, gerçekten yetiyor ya. Herkes tatile gitti, bir ben gidememiştim, çok üzgündüm. Dedik ailecek gidelim falan ama annem gelmek istemedi. Burcu da çalışıyor. O yüzden Cemile'ye kaldım. <laughs> Cemile beni vlog çekecek. İnşallah güzel bir vlog olur. İnşallah çok izlenir. Şimdiden kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen artık 1000 olalım. Bir sene oldu. Allah kahretmesin. <laughs> Muah, öptüm. Bye.
Evet arkadaşlar, az önce <laughs> ablam Kaş'a giden yolu kaçırıp şehir merkezine doğru yola çıktı.
Evet. <laughs> Bir şey diyeceğim. Bunu hep sen yapıyordun. Sana laf etmekten bir kere de ben yapmış oldum.
Evet, yapacak bir şeyimiz yok.
Gerçekten yazıklar olsun bana yani.
3 saat gösteriyor yol.
<laughs>
Harika. Evet arkadaşlar, biz vlogu burada bitirmeye karar verdik çünkü ikimiz de birazcık akli sorunlarımız olduğu <laughs> için şarj aletlerini unutmuşuz.
Vlogu burada bitiriyorum. Ay gerçekten sen. <laughs> Uf, arkadaşlar ya. Bu çocuk mal ya.
<laughs> Bir de bana sordu, dedi ki şarj aleti aldın değil mi? Ben de dedim ki aldım.
Ben de oh iyi ben unutmuşum dedim. Sonra
Sonra aa dedim, ben de unutmuşum.
Cemile ya. Bir de bağırıyor.
Neyse, yeni şarj aletim oldu. <laughs>
<laughs> Defol git, kapat şunu ya. <laughs> Mercedes.
Ne yapmak istiyorsunuz?
Ne kadar benzinimiz kaldı?
Hedef bilgileri sadece hedef kılavuzluğu etkin durumdayken kullanılabilir.
Sizce benzin, dizelin azaldığını fark etmeyip yola girip ondan sonra da benzinsiz kalmış mıyızdır?
Kaldık.
<laughs> Birazdan arabayı ittireceğiz.
Birazdan 35 derece sıcakta otostop çekeceğiz artık, ne yapacağız?
Biz geldik. Ben hemen kendimi suya atmak istedim çünkü aşırı terledim ve aşırı uzun sürdü yolculuk.
Böyle bir şey.
Şu an çok eğleniyorum jacuzzi'de. Odamız çok güzel. Birazdan Carla bize dahil olacak. Şöyle bize estetik pozlar var.
Buraya doğru.
Arkana doğru.
<laughs> Neyli oldu?
O şu tarafa doğru kafan gelsin.
Cemile şuradan atlayacağını iddia ediyor. Şuradaki yerden. Bilmiyorum, yemek yeri herhalde yukarıda. Bilmiyorum. Şurada bir yerde yiyeceğiz. Odamıza söylemeye karar verdik. Çünkü dışarısı çok sıcak ve durulmuyor. Değil mi Cemile? Denize inmeye karar verdik. Cemile'nin kombini böyle. O da beni çeksin. İnşallah maşallah. O da beni çeksin. Benim de kombinim bu şekilde.
Ne haber güzellik ya? Beyefendi sevgilim var, ne biçim konuşuyorsunuz siz? Gider misiniz lütfen? Tamam.
Şunun torbalarına bir bakın ya. <laughs> Şunun torbalarına bir bak. Evet Carla, anlat bakalım. <laughs> Her gelen buraya bir ayağını sokuyor.
Şu an kendimi çok iyi hissediyorum. Gerçekten harika hissediyorum.
<laughs> Evet, vlogumuz süslü kısmındayız arkadaşlar.
7 saat yol yaptım.
Böyle süslendik herkes. Allah'ım bu nasıl bir ekip ya? Allah ceza.
Of neyiz biz ya? Şey mi?
Gerçekten bu nasıl bir ekip ya?
Kardashians mı?
Gerçekten Allah bizi. Ay ben de göstereyim. Ay, eksik atmak bak gerçekten Allah.
Bak sırtını göstersin.
Ay dur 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 nasıl döneceğim? Ha!
Arkadaşlar bu benim ilk tanışma kombinim bu arada. Sizce ben Cemile'nin sabah yediği şeyi kıskanıp onun aynısından söylemiş miyimdir?
Yemişsin.
Carla da tereyağı yemediği halde tereyağlı bir şey söyleyip rezil olmuş mudur?
Ay hayır ya.
<laughs> Of, bu nasıl bir uyanmak ya?
Hayır ya.
Evet arkadaşlar, ben böyle bir şey yaptım tabak. Tabağım o kadar karışık ki. Yani her şey var içinde. Cemile de böyle bir tabak yaptı.
Benimkinde de var.
Çaylar var. Carla uyanmıyor.
Mısır gevreğiyle çikolata var.
Manzara da böyle.
Çok mutlu yemek yiyor. <laughs>
Acıların kadını.
Kendine sabah kahvaltısına kavun almış.
Ben Ruslara çok özeniyorum.
<laughs> Arkadaşlar bu iki tane zorba kadının girmesi için psikolojik baskı uyguluyorlar.
Ama o da daha demin bize öyle yaptı.
Ve çok sinir bozucusunuz. Yani.
Rusça hemen hadi ne demek onu bilip buradan bağıracağım karı gibi. Hadi.
Davay davay.
Davay davay davay.
Davay.
Sıva sıva. Bir geri gel.
Aynen ya Cemile çok iyi.
Cemile yapsana. <laughs> Ay
Lütfen. <laughs> Siz zorbalar.
Cemile.
Ay Cemile gerçekten. Gideyim mi atlamaya?
Lütfen. Biz de geliyoruz şimdi.
Ben buradan seni çekeyim, tamam mı?
Sen buradan beni çek.
Tamam mı?
Aynen.
Kadının yanına git pat diye atla sonra böyle boğulmadan.
Evet. Özgüvenimi düşürelim.
Give you my heart, but you get up the rest of me. Don't think twice, baby, sit tight. 'Cause we gotta kill the vibe, vibe. Don't be shy, stay the whole night. 'Cause we gotta kill the vibe, vibe, yeah. Uh-oh, see the fireplace is good to go. Uh-oh, hear the love songs on the radio. Uh-oh, all I wanted was to take you home. 'Cause we gotta kill the vibe, vibe, yeah.
Evet, bir günün daha akşamına gelmiş bulunmaktayız. Biz yine hazırlandık, çıkacağız. Ama bugün gece uyumadan önce kapatacağım. Söz. Değil mi Cemile?
Hı.
Hı hı. Hı hı. Ve dün o kadar yorulmuşuz ki ben makyajımı falan almışım. Zaten bir saat makyajıyla uyuyor. Cemile zaten.
Asla böyle bir şey yapmam normalde ama.
Hepimiz makyajımızla uyumuşuz. Çok iyi.
Ben hep yaparım ya. Hani hiç silmem. <laughs> Çıkamam hani.
<laughs> Bir sen çok güzel oldu. Gel bir Allah aşkına kendini göster. Oranın ışığı kötü. Ben şey yapamayacağım, gelemiyorum.
Selam.
Ay gerçekten bebek gibisin. <gasps> Ay sinirimi bozdun. Bu vlogda benden daha güzel olamaz. Neyse arkadaşlar, kusura bakmayın. Bye.
Arkadaşlar böyle bir yere geldik. Müzik çalıyor. İnşallah müzikten dolayı atamamazlık yapmayız. Şöyle deniz var etrafta da.
Benim mekanla uyumsuzluğum ne olacak arkadaş?
Fiyatlar çok geçirmasyon. Gerçekten etrafta kimse böyle giymemiş.
Şıkır şıkırız yani ve her yere fazlayız yani.
Benim pembe tüylü eteğim var altında.
Olsun. Biz her zaman her yerde şıkır şıkırız.
Olsun. Olsun. Farkımız belli olsun.
Aynen öyle.
Asla buraya çok değil, az bile giyinmişiz yani. Benim topuklu ayakkabılarım vardı bu arada, arabada bıraktım. Senin de aynı şekilde.
Evet.
<laughs>
Ama hani genel olarak her yere fazlayız diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. O yüzden bu hayatı biz yaşamaya gelmişiz.
Sen
Teşekkürler.
evet.
Denizde çek. Günaydın, günaydın, günaydın. Bakın nereden açıyorum. Birazdan devam ettireceğim. Çok açım. Bye.
Teknedeyiz, çok keyifliyiz arkadaşlar.
<laughs> Bir sen her dakika uyumak istiyor.
Harika başladık güne bugün. Gerçekten. Şimdi kahvaltı yapacağız.
Sabah ben çok aramıyorum abi valla.
Herkese günaydın.
<laughs>
Bizim için yeter.
3, 2, 1, 0.
Dur. Estetik bir görüntü yapmak için yatacağım.
Kanka şark gibi yüzüyorsun.
Hayatta benim yapamayacağım hiçbir şey yok. Anladınız mı? Çarpacağım, çarpacağım. Masada ne eksik?
Vardır ya. Rakı maalesef abi. Yani hiç ıslatmıyorum.
Adam. Evet arkadaşlar. Bugünkü yemeğimizde Berat var.
Mücahit, sildiysen köfte yap.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
<laughs>
Yemeklerin hepsi mükemmel. Kaptan Bey'imiz harika şeyler yapmış. Zaten de.
Teşekkürler zaten de. <laughs> Evet.
Ama bunun kılçığını ayıklayabilir miyiz?
Dolapta mı abi köfte?
Ben asla beceremem böyle şeyler.
Ayıklıyorum.
Evet, teşekkürler Türkiye. Bay bay. Hepimiz bayılmışız.
Daha yeni çekiyorum ama.
Hepimiz bayılmışız.
Evet. Böyle bir yere durduk. Zaten hepimiz bayılmışız, uyumuşuz hepimiz. O yüzden bir görüntü alamadım ama birazdan görüntü alacağım. Herkes müziği kapattı çünkü bu video saygılı bir video ve yayınlanması istenilen bir video. İnşallah güzel bir şey geçer. Bu arada göbeğimi içeri çekerek konuşuyorum. Çok zayıflamışsın abla yazarsanız sevinirim. Bye.
Evet, tatilimiz ve vlogumuz sona ermiştir. Isparta'ya giriş yapıldı. <laughs> Artık nasip bir dahaki vloga, eğer bu video izlenirse bir daha tatil vlogu çekerim herhalde. İzlenmezse bir daha çekmem çünkü çok yorucu. <laughs> Size vlog çek vlog gerçekten yorucuymuş vlog çekmek. Evet, bir dahaki vloglarımda ya da bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Beğendiyseniz yoruma ha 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 hi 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 yazabilirsiniz. Komik anlar için. <laughs> Sizi seviyorum, çok öpüyorum. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. <laughs> Bay bay.